Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Sen, sen anladın ve
sen anladın ve
L P S'nin şarkısına hoş geldiniz. İkimiz aynı anda canlı şu an video çekiyoruz.
ve tokalaşmamızı yaparız isterseniz. Ve
Hepinize merhaba arkadaşlar.
aynı anda iki video çekiyoruz şu an.
Yani şu an her hareketimiz aynı.
Şu an Hilal Akın'ın şarkısıyla Ama Yok Yok şarkısıyla dansımızı göstereceğiz size.
Bu arada benim kanalım L P S L L P S'min şarkına abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Hey, benimkini de söyle.
Böylece her videomuzu görebilirsiniz ve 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 kardeşim yine tabii.
Hey, bizi, beni de söyle, beni de.
Sen anladın. Asla onu girmeyi unutmayın bana tabii. Başlıyoruz. Hazırsan. Ben hemen
Dur.
Bir,
Yer değiştirelim. Benim telefonum burada çünkü. Bir videoyu açıyorum.
iki, iki, üç.
Dur.
Bir gönülle sığmaz bir aşk.
Hani bir ömür bu uğurlar gönlümü, beni.
Sen bul beni. Yalanlarım, hatalarım başıma dert oldu. Karanlık gecenin içinde kayboldum. Günahlarım, zarflarım yanımda sen yoksun. Bir yandan mutlu da bir yandan yoksul. Yok bu halime bir çare, bir mehtaba avare. Şarkımı söyler dururum belki duyarsın diye. Ay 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 sinirliyim, saçım başım dağınık, günüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Senin kokun hapis olur. Bu tenime bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok. Bir önemi yok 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 yok. Ama yok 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 yok. Sinirliyim, saçım başım dağınık, günüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Senin kokun hapis olur. Bu tenime bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok. Bir önemi yok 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 yok. Ama yok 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 yok.
Hmm.
Bir gönülle sığmaz hani bir ömür bu aşk. Uğurlar gönlümü, sen bul beni.
Sinirliyim saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Senin kokun hapis olurdu,
Yine bir önemi kalmadı.
Ama yok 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 yok. Bir önemi yok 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 yok.
Ama yok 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 yok.
Yok yok yok. Ne? Bu aşk neyin ne be? Sileyim saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Sensiz uyandım. Önemi yok yok yok. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı